yüz kırkıncı VitaDemy Excel videosundan herkese merhaba. Bugün teknik analizde yaygın olarak kullanılan indikatörlerden birisi olan Parabolic S A R indikatörü Excel'de nasıl hesaplanabilir? Buna bakacağız. Burada investing nokta com'dan ekran görüntüsünü aldığım Parabolic S A R indikatörü eklenmiş günlük Bitcoin grafiği var. Bu tarafta da elimizde veri seti olarak Bitcoin'in günlük en yüksek ve en düşük fiyat seviyeleri var. Bugün amacımız ekran görüntüsündeki bu parabolik S A R noktalarının aynısını Excel'de üretmek olacak. Hatta buradaki grafiğe de mümkün mertebe benzer bir çıktı almış olacağız. O zaman hazırsak başlayalım. Parabolic S A R teknik analizde en sık kullanılan indikatörlerden birisi. Zaten bu videoyu izliyorsanız parabolik S A R'ın ne şekilde kullanıldığını bildiğinizi tahmin ediyorum. Parabolic S A R bizi sürekli olarak pozisyonda tutan bir indikatör. Eğer buradaki parabolik S A R noktaları fiyatın altında ise uzun pozisyondayız. Bir noktada fiyat eğer parabolik S A R'ın noktasına çarparsa parabolik S A R bu sefer grafikteki fiyat noktasının üstüne atıyor kendisini. Bu sefer kısa pozisyona geçmiş oluyoruz. Sonra fiyat bir noktada yine parabolik S A R'ın noktasına çarptığında uzun pozisyona geçiyoruz. Fiyat çarpıyor, kısaya geçiyoruz ve bu böyle devam etmiş oluyor. Bu video elbette bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Burada bir backtesting yapmayacağız veya parabolik S A R ile alım satım yapmak kazanç sağlar gibi bir iddia yok burada. Burada sadece Excel'de parabolik S A R indikatörü nasıl hesaplanır buna bakacağız. altmış altıncı Excel videosunda size R S I indikatörü Excel'de nasıl hesaplanabilir bundan bahsetmiştim. Ve o videoda size R S I indikatörünün tanıtılmış olduğu bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Welles Wilder tarafından hazırlanmış olan New Concepts in Technical Trading Systems isimli bir kitaptan bahsetmiştim. Parabolik S A R indikatörü yine bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yayınlanmış olan bu kitapta tanıtılıyor. Ve parabolik S A R indikatörü öyle enteresan bir indikatör ki. Bakın mesela burada uzun pozisyondayız. Fiyat verisi her yeni bir zirve yaptığında buradaki noktalar bir anda hızlanmaya başlıyor. Mesela bakın burada bir anda kendini yukarı atıyor ki parabolik S A R'ı üretmiş olan yazar da kitabında şöyle söylüyor. Buradaki parabolik S A R noktaları hem fiyatın hem de zamanın bir fonksiyonu olarak hesaplanıyor. Örneğin uzun bir pozisyondaysak mesela tıpkı burada olduğu gibi fiyatın artıp artmamasından bağımsız olarak stop noktası, yani her bir parabolik S A R noktası yukarı doğru çıkmaya devam eder ki bu parabolik S A R'ın zaman fonksiyonundan kaynaklı. Aynı zamanda fiyatın artışına göre parabolik S A R noktaları daha da hızlanmaya başlar ki bu da parabolik S A R'ın fiyat fonksiyonu sayesinde gerçekleşiyor. Ve fiyat bir noktada parabolik S A R'a değerse tersi yönde pozisyon açılmış oluyor. Bir parantez daha açayım. Parabolik S A R indikatörü mesela bu şekilde gördüğünüz gibi günlük ya da daha uzun vadeli grafiklerde özellikle piyasa yukarı ya da aşağı yönlü bir trend halinde ise getiri sağlıyor gibi görünür ama kısa vadeli fiyat grafiklerinde mesela on beş dakika, otuz dakika gibi ve yatay piyasalarda parabolik S A R sizi sıklıkla pozisyon açmaya zorlar ve sürekli olarak eksi yazarsınız. Yazar yine bunu da kitabında belirtmiş. Parabolik sarı kullanacaksanız diyor. Mesela Directional Movement Index, bizim D M I olarak bildiğimiz indikatör gibi onaylayıcı bir indikatör ile kullanmanızda fayda var diyor ki adam öyle bir kitap hazırlamış ki bizim bugün halen kullanmakta olduğumuz D M I indikatörü de yine bu kitapta tanıtılan indikatörlerden birisi. Gelelim parabolik sarın nasıl hesaplanabileceğine. Bugün öyle tek bir formül altında her şeyi hesaplamaya çalışmayacağız. Buradaki her bir hesaplama adımı ayrı birer sütun altında gerçekleşecek ve biz burada trend sütunu altında piyasa yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü buna bakacağız. Parabolik sar bizim buradaki her bir parabolik sar noktasının hesaplandığı sütun olacak. Extreme point veya Türkçesiyle uç nokta bize şunu gösterecek. Mesela diyelim ki uzun pozisyondayız. Bir noktada parabolik sarın noktasına fiyat çarptı ve parabolik sar kendini yukarı attı. Kısa pozisyona geçtik. Parabolik sar kendini yukarı attığında ilk başlangıç noktası biz uzun pozisyondayken fiyat en yüksek hangi noktayı gördüyse orası. Kısaya geçtiğimizde yine fiyat kısa pozisyondayken fiyat seviyesini görmüş olduğu en düşük nokta. Bu noktaya extreme point veya Türkçesiyle uç nokta diyor olacağız. Sonra extreme point eksi parabolik sar hesaplamasını H sütununda yapacağız. Sonra kısaca A F ya da açılımı acceleration factor veya Türkçesiyle hızlanma faktörü, parabolik sarın fiyata bağlı olarak ne kadar hızlanacağını hesaplayan parametre ve yazar kitabında diyor ki hızlanma faktörünü yüzde iki gibi bir değerle başlatın. Her bir yeni zirve oluştuğunda yine yüzde iki kadar arttırın ama bu değer maksimum yüzde yirmiyi geçmesin diyor. Bu elbette günün şartlarında yazarın belirtmiş olduğu parametreler ama biz bugünün şartlarında parabolik sar indikatörünü hangi piyasada uyguluyorsak elbette bu iki parametreyi optimize etmek mümkün. Fakat bu videoda en azından ekran görüntüsündeki bu noktaların aynısını üretebilmek için ben de hızlanma faktörü olarak yüzde iki ve maksimum hızlanma faktörü olarak da yüzde yirmi değerini kullanıyor olacağım. Sonrasında her bir yeni parabolik sar noktası şöyle hesaplanıyor. Bir önceki parabolik sar noktası artı hızlanma faktörü çarpı extreme point yani uç değer eksi sar. Dolayısıyla biz bu hızlanma faktörü çarpı uç nokta eksi sar değerini H sütununda hesaplıyor olacağız ve uzun pozisyonda mıyız yoksa kısa pozisyonda mıyız? Trendi de takip ettiğimiz sütun I sütunu olacak. Hesaplamaya başlamadan bir de buradaki mum grafiğe benzer bir grafik çizdirelim. Excel'de normalde daha önce de yapmıştık. Mum grafik çizdirmek mümkün ama Excel'de bir mum grafik çizdirdiğimizde Excel bize şuradaki parabolik sar noktalarını grafiğe eklememize izin vermeyecek. Bu yüzden bir mum grafik eklemeyeceğiz ama gün içi en düşük ve en yüksek fiyat seviyelerini gösteren benzer bir grafiği şöyle çizdirebiliriz. Diyelim ki mesela tarih ve gün içi en yüksek fiyat seviyesini içeren bir grafiği bize şöyle ekle menüsü altından çizgi grafik ile çizdir.
Başlığı kaldır. Grafiği biraz büyütmek için Y ekseni mesela otuz beş bin gibi bir fiyat seviyesinde başlayabilir. Burayı seç, formatla ve başlangıcı otuz beş bin olarak düzenle. Elimizde gün gün Bitcoin'in en yüksek fiyat seviyeleri var. Yani şu her bir mumdaki en yüksek fiyat noktaları burada bir çizgi grafik ile çizdirilmiş. Fakat bizim buraya bir şekilde çizgi çizgi gün içi en yüksek ile en düşük bütün fiyatları içeren bir grafik türüne ihtiyacımız var. Bar grafik koysak sıfırdan başlayacak, bizim işimizi görmeyecek. Belki şuradan bir yerde başlayıp burada bitmesi gereken böyle çizgi çizgi grafikleri biz daha önce sanıyorum dolar bazında asgari ücretleri hesaplarken hazırlamıştık. Orada dumbbell chart olarak hazırlamıştık. Burada aynı mantık ile grafiğimize hata barları ekleyelim. Ama bu hata barları gün içi en düşük fiyat seviyesinden başlasın ve gün içi en yüksek fiyat seviyesi arasında yer alsın. Dolayısıyla tıpkı bizim buradaki mum grafiğimizde olduğu gibi bize günlük en düşük ve en yüksek fiyat seviyelerini göstermiş olsun. Madem öyle, bizim burada yeni bir sütun altında fark adında gün içi en yüksek ile en düşük fiyat seviyeleri arasındaki farkı hesaplayan bir sütuna ihtiyacımız var. Ve şimdi buradaki bu hata barları için herhangi bir yere sağ tıkla, burayı formatla. Ama formatlayacağımız alan buradaki hata barları. Şimdi biz bu barların sadece negatif yönlü gitmesini istiyoruz. Ve gideceği seviye, şapkası da olmasın, bizim az önce hesaplamış olduğumuz buradaki fark sütunu kadar olacak. Dolayısıyla buradaki negatif hata değerleri için buradaki fark sütununu seç. Ve hatta artık bizim en yüksek değerleri gösteren bu çizgi grafiğe de ihtiyacımız kalmamış oldu. Evet, tıpkı mum grafikte olduğu gibi artık gün içi en düşük ve en yüksek fiyatları biz hata barları kullanarak bir şekilde üretmiş olduk. Bu grafik şurada bir yerde beklesin. Parabolik sar değerleri hesaplanınca onları da bu grafiğe ekleyeceğiz. Geldik adım adım parabolik sarı hesaplamaya. Bunu aşağı atalım. Elimizde bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden başlayan Bitcoin fiyat verisi var ve biz başlangıçta diyelim ki uzun pozisyonda başladık. Yazacağımız şöyle bir formül. Zaten eğer uzun değil de kısa pozisyonda isek bizi doğru yöne sokacaktır. Eğer birazdan hesaplayacağımız parabolik sar noktası küçüktür, en düşük fiyat seviyesi ise noktalı virgül, belli ki parabolik sar noktası fiyat seviyesinin yani grafiğin altında, dolayısıyla uzun pozisyondayız. Diğer türlü bir diğer eğer bu sefer birazdan hesaplayacağımız parabolik sar noktası büyüktür. En yüksek fiyat seviyesi ise belli ki parabolik sar noktası grafiğin üst tarafında, yani fiyatın üstünde. Bu durumda kısa pozisyondayız. Kalan durumlarda burayı boş bırak. Peki parabolik sar için bizim bir başlangıç değerimizin olması lazım. Madem başlangıçta uzun pozisyondayız, o zaman geçtiğimiz yaklaşık bir haftalık fiyat verisinin en düşük noktası bizim başlangıç parabolik sar noktamız olsun. Uç nokta biz uzun pozisyonda kaldığımız süre boyunca fiyat seviyesinin gelmiş olduğu en yüksek nokta ve biz kısa pozisyondayken de fiyat seviyesinin gelmiş olduğu en düşük noktayı saklayacak olan sütun. Başlangıç olarak bu da madem biz uzun pozisyondayız max diyerek başlayalım. Buradaki en yüksek değerler arasından en yüksek olanı bizim başlangıç uç noktamız olsun. Sonrasında extreme point eksi sar, yani uç nokta eksi sar değeri B sütunu eksi E sütunu. Sonrasında hızlanma faktörü yüzde iki gibi bir değerle başlayacak ve biz her yeni uç nokta ürettiğimizde bu değer yüzde iki daha artarak maksimum yüzde yirmiyi geçmeyecek şekilde artıyor olacak. Buraya biraz uzun bir formül yazacağız. Şurayı hafiften genişlet. Eşittir eğer diyerek başlayalım. Eğer içinde bulunduğumuz pozisyon eşittir bir önceki zaman dilimindeki pozisyonla aynıysa, yani halen uzun pozisyondaysak ya da halen kısa pozisyondaysak noktalı virgül, burada şöyle geçici bir yazı yaz, burayı birazdan dolduracağız. Değilsek belli ki uzundan kısaya ya da kısadan uzuna geçtik. Bu durumda hızlanma faktörü yüzde iki olacak şekilde resetlenmiş olacak. Burayı sabitle. Alt Enter ile burayı biraz genişlet. Şimdi madem içinde bulunduğumuz pozisyon bir önceki bardaki pozisyonla aynı, o zaman bakacağımız şey yeni bir zirve veya yeni bir dip nokta var mı? Hem uzun hem de kısa pozisyon için buna if diyerek şöyle bakabiliriz. Eğer içinde bulunduğumuz pozisyon eşittir uzun ise noktalı virgül, burayı da aşağı at. Böyle daha da temiz çalışalım. Eğer şu anki uç nokta büyüktür bir önceki uç nokta ise bu durumda yeni bir uç noktamız var. Bu durumda bir önceki hızlanma faktörü kaçsa onu hızlanma faktörü yani yüzde iki kadar arttır. Diğer durumda belli ki yeni bir zirve yapmadık. Bir önceki hızlanma faktörü kaçsa onu koru. Noktalı virgül. Uzun değil de kısa pozisyondaysak bu sefer de bir diğer if yeni bir dip nokta yaptık mı? Buna bakalım. Eğer F dokuz küçüktür F sekiz ise yeni bir dip nokta yaptık. Zaten kısa pozisyondayız. Bu durumda hızlanma faktörü yüzde iki kadar artsın ama yeni bir dip nokta yapmadıysak bir önceki hızlanma faktörü kaçsa onu koru. Enter'a bastım. Burada bir nüans var. Şöyle, biz bu formülü aşağı çektiğimizde diyelim ki uzun bir süre boyunca uzun pozisyonda kaldık. Bu hızlanma faktörü biz yeni zirveler yaptıkça yüzde yirmiyi geçecek. Ama bizim maksimum hızlanma faktörümüz yüzde yirmi olmalı. Dolayısıyla eğer şu hesap yüzde yirmiyi geçiyorsa bunu yüzde yirmi ile limitleyecek şöyle bir düzenleme yapabiliriz. Minimum diyelim.
Bu değer ile noktalı virgül maksimum hızlanma faktörü olan yüzde yirmi arasında en küçük olan hangisi ise onu seç. Burası için de yine aynı şekilde minimum bu değer ile maksimum hızlanma faktörü arasındaki en küçük değer hangisi ise onu seç. Ve artık hızlanma faktörü hesaplanması tamamlanmış oldu. Geldik hızlanma faktörü çarpı uç nokta eksi sar değerini hesaplamaya. Elimizde zaten eşittir hızlanma faktörü var çarpı uç nokta eksi sar da zaten G sütununda hesaplanmıştı. Böylece her bir parabolik sar noktasının değişim miktarını da bulmuş olduk. Geldik bir sonraki parabolik sar noktasını hesaplamaya. Eğer biz uzun pozisyonda isek, yani bir önceki bar eşittir uzun ise ve eğer bir önceki parabolik sar artı parabolik sar artış değeri büyüktür en düşük fiyat seviyesi ise bu durumda parabolik sar noktası belli ki en düşük fiyat seviyesi bir noktada parabolik sara çarptı ve biz kısa pozisyona geçeceğiz. Bu durumda yeni parabolik sar noktası bir önceki uç nokta, ama eğer en düşük fiyat halen içinde bulunduğumuz parabolik sarın üzerinde ise bu durumda yeni parabolik sar noktamız eşittir bir önceki parabolik sar artı artış miktarı. Eğer biz kısa pozisyondaysak bu sefer de eğer bir önceki parabolik sar artı parabolik sar artış miktarı küçüktür en yüksek fiyat seviyesi ise bu durumda belli ki biz kısa pozisyondayken mesela şurada olduğu gibi fiyat parabolik sar noktasına çarpmış ve biz diğer tarafa geçeceğiz. Yani bir önceki uç noktaya bizim ihtiyacımız var. Ama halen kısa pozisyondaysak da güncel parabolik sar değeri eşittir parabolik sarın bir önceki değeri artı artış miktarı. Burayı artık aşağı doğru uzatabiliriz. Uç noktayı başlangıç için hesaplamıştık ama artık parabolik sarın yönüne bağlı olarak bir daha hesaplamamız lazım. Dolayısıyla eşittir eğer içinde bulunduğumuz pozisyon eşittir uzun pozisyon ise, yani parabolik sar noktaları fiyatın altındaysa bu durumda yeni bir zirve var mı diye bakacağız. Uzun uzun if yazmak yerine diyelim ki bize bir önceki uç nokta yani extreme point ile güncel en yüksek fiyat seviyesi arasındaki en büyük değeri getir. Eğer kısa pozisyondaysak da bu sefer yeni bir dip var mı diye bakacağız. Bu durumda da bir önceki uç nokta ile noktalı virgül güncel en düşük fiyat seviyesini karşılaştır. İkisi arasından en küçük olanı bize güncel uç değer olarak getir. Burası da artık hesaplandı. Aşağı gönder. Uç nokta eksi sar hesaplandı. Gönder. Hızlanma faktörü hesaplandı. Gönder. Parabolik sar artış miktarı hesaplandı. Trendin yönü de yine hesaplanmıştı.
Bence oldu. Şimdi hesaplamış olduğumuz bu parabolik sar noktalarını bu grafiğe nasıl ekleriz ona bakalım. Buraya sağ tıkla ve veri seç diyerek şuradan yeni bir sütun ekle. Ekleyeceğimiz parabolik sar isimli değerler bizim E sütununda hesaplamış olduğumuz buradaki değerler. Okey. Bu değerlerin X eksenindeki karşılıkları buradaki tarihler olacak. Tamam. Bakalım elimizde ne var? Şu an gözüken bir şey yok. Ama bu grafiği bence biraz şöyle değiştirirsek, mesela buradan parabolik sar için bir çizgi değil, şöyle markerlar içeren bir çizgi grafik olarak seçersek ve burayı biçimlendir. Bu parabolik sar noktalarını biçimlendir. Bir çizgi istemiyoruz. Sadece markerlar birer nokta ikonu ile gösterilsin. Rengi şöyle mavi olabilir. Border'ını kaldırmak istiyorum. Biraz da boyutunu şöyle küçültelim. Bence oldu. Şimdi ekran görüntüsündeki parabolik sar noktaları ile bizim hazırlamış olduğumuz grafikteki parabolik sar noktaları bakalım aynı mı? Ekran görüntüsü tarafında yaklaşık olarak Mayıs başından başlayan ve burada bizi uzun pozisyona sokup, bakın orası burası. Sonrasında bir kısa pozisyon, burası burası. Sonra bir uzun pozisyon daha, aynısı var. Son olarak kısa pozisyona sokacak şekilde hesaplanmış tıpkı bizdeki gibi bir parabolik sar hesaplaması böylece yapmış olduk. Hazırlamış olduğum bu Excel dosyasını tıpkı önceki videolarda da olduğu gibi yine videonun açıklama kısmında paylaşmış olacağım ve bana Instagram ya da Twitter üzerinden gelen enteresan ya da herkese fayda sağlayacak soruları fırsat buldukça video çekerek paylaşmaya devam ediyorum. Ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.